Kullanılamayan bir video gizlendi derken neden? Neden? Hadi Vineflix'ten başlıyoruz.
Ev almadan önce komşu al derler ya. Ya biz onu düşünemedik. Sonradan gelen komşu.
Tekrar çocuk olmak bana eğlenceli bile gelmişti.
Sad.
Ben sekiz yaşımdan beri hiç çocuk olmadım.
<laughs> Ay, bu, bu video çok iyi ya.
Üstüme başıma döktüm. Hava sıcak zaten.
Kemal ağzına ne olmuş?
Bu mate.
Şurasında ne var ben göremiyorum, hiç net durmuyor. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Kemal ne yapıyorsun Kemal?
Kritik sürecin ülkemiz ve milletimiz için taşıdığı önemi biliyoruz. İşte bunun için her fırsat
Abi erkekler neden erken ölür? <laughs> Turgut altı bin yüz yirmi üç abone olmuş, hoş geldin.
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan? Evet. Neden bu kadar çok istiyordun? Anlayamazsınız.
Bir dakika amına koyayım. Benim bu evime, benim bu evime anahtarı açıp hangi piç giriyor ben anlamıyorum ya. Kim ki?
Nasıl yani?
Ne? Baba.
Ben çok sıkıştım. Tamam, tamam. Şöyle. Olmaz. Siz partiye gelmeseniz olur muydu?
Esila, dünyayı yok etmeye başlatıyorum.
Başla.
Kal burada, burada kal. Hareket etme. Patlayacak. Dur, hayır sen burada kal. Ka- kalkarsan patlar.
Yazık ya.
Yazık ya. <laughs> Yazık abi. Yalnız buna gülüyoruz falan, bu çocuğun geleceği için çok büyük bir travma olabilir. Aynen, psikolojisini bozmak için. Aslında hiç komik değil, gülmememiz gerekiyor bu arada. Çok travmatik bir şey.
Neriman hadi gel aşkım.
Fosforlu Neriman Online Bitches'ler. Kadri.
Arkadaş, aa, fermuar. Yemin ederim sıkıştı. Bu nasıl bir şey? Allah'ım yarabbim, kim yapmış bu pantolonu böyle?
Hayır ben padişahım. Hayır ben olacağım. Sen daha çocuksun.
Aa, Fatih Portakal'ın kanalı Fox T V. Fox T V en sevdiğim kanal Fox T V benim. En sevdiğim kanal Fox T V. Fox T V. Oo! Allah
Herkes delirmiş.
Senin gözünde izleyici attığı bağış kadar mı? Mesela yüz lira atan adam mı daha değerlidir, bir lira atan mı?
iki yüz lira atan.
<laughs>
Baba!
Oğlum şu kumandayı versene.
Doritos da poz ver. Ama Doritos'u yoğurtsuz yiyorsun beni.
Çüş.
Lan, Lan gerçek. Lan gerçek.
Gördün mü?
Evet abi.
Oğlum ne var?
Evet abi.
Ya onlar da bizim gibi insan yani, ne yapar?
İşte bu.
Kendini skater boy zannediyor. Çok yanlış. Ama güzel sürüyor şimdi, Allah var.
Bu ne ya?
Bize Almanca bir şey söyler misin?
Uh, good morning. How, how are you?
Teşekkür ederim.
Uh, hello.
<laughs> Teşekkür ederiz. Hello.
They're so very hot.
Neyse yaparsın şimdi. Oğlum güçlenmişsin, ne yaptın sen? Fitness'a mı gittin? Dur lan, sen boksa moksa gidiyordun bir ara.
Obo.
Sen boksa gittin değil mi?
İsa Musa'dan bizi kutsa.
Obo. Ya bu çocuk niye böyle ya? <laughs> Tipe bak ya. Paralel evren.
Diyor ki oynadıkça yoğunluğu değişir, renk değiştirir, büyür. Neyi oynadıkça büyür?
Hindistan cevizini aldı. Büyüttü.
Ne?
Sapık.
Sapık.
Sapıklığından içeriye aldı. O nasıl bir bakıştı? Hindistan cevizini koparıp koparıp orasından yiyor. Püf, bir de nasıl kopardın onu kimseye belli etmeden. Nasıl zor biliyor musun Hindistan cevizini koparmak? Bu ne yaptı?
<laughs> Babaannem diyenler seyirci. Dayı ne yapıyorsun ya? Yürü git.
Yanmaktan son anda kurtarıldılar ve biliyor musunuz evlerine girebilecek gibi, ay canımsın bana. Evlerine giremiyorlar tabii, artık kül oldu.
<laughs> Dayı ne yapıyorsun?
Kardeşim baykuş amına koyayım.
Buradan tutun. Kork <laughs> ya korkuyor.
Tipe bak.
Oğlum bu kaçmaz var ya, beslesek beslenir.
Gözler küçüldü. Ana ana.
Ya oğlum ne?
Ben ekşili limon yiyorum. Ekşili limon yemek ister misiniz? Böyle bir beraber olsun. Arkadaşlar bu limon çok faydalıdır. Sağlıklı, dengeli beslenmeliyiz. Buyurun.
Abi ne izliyoruz biz? Bu ne ya?
Arkadaşlar dün gece P U B G oynarken yatağın içindeydim. Bir baktım böyle duman çıktı. Sıcaklık gelmeye başladı. Bir baktım modem erimiş.
<laughs>
Modeme bak, içi gözüküyor. Yazık günah be.
Yazık günah be. Herkes delirdi aynen, tertemiz. Böyle bir düzenek de kurmazsın bu arada, neyse.
Karşınızda Unibo sıfır on yedi. Tamamen üniversite öğrencisi midesinden tasarlanmış dayanıklı iç hazne ve kreatif dış yüzey. Diğer süpürgelere karşı ergonomik yapısı, sessiz çalışma